Hepinize merhabalar yine çok çılgın eğlenceli bir video ile daha beraberiz. Kanalımızın en sevilen serilerinden Garaj Fenomen serimizde bugün bulunduğumuz kategoride bir lider ismin arabasını inceleyeceğiz. Bugünkü konuğumuz Doğan Kabak ve yeni arabası M5 CS. Araba sektöründe dijital medya konusunda alanında lider olan en önemli isimlerden biri Doğan Kabak. Birçok arabayla içli dışlı olan, birden fazla arabayı deneyimleyen birisi acaba özel hayatında hangi aracı kullanıyor? Aslında aracı çok da yeni değil. Hemen hemen bir sene oluyor. Fakat bizim kanalımıza yeni misafir. Aracımız 2022 model BMW M5 CS 4.4 V8 biturbo motora sahip, 627 beygir güç ve 750 Nm tork üretiyor. Üstelik 0-100'ü sadece 2.6 saniye. Hem konfor hem de güç isteyenler için başka bir seçenek zaten olamazdı. Peki ya sence Doğan Kabak bunların hepsini hak ediyor mu? Yorumlarda buluşalım. Bu tarzda daha fazla videolar için kanala abone olmayı, video like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.